Soru: Kur'an'ın Arapça olması Arap olmayanlar açısından bir eksiklik midir? İlahi kelam Allah Azze ve Celle tarafından Arapça indirilmiş bir kitaptır. Kur'an bu gerçeği 12 yerde dile getirir. Fussilet suresinin 2 ve 3. ayetlerinde Rabbimiz şöyle buyurmaktadır; Hamim. Bu Kur'an Rahman ve Rahim olan Allah'ın katından indirilmiştir. Bu kitap akleden, düşünen bir kavim için ayetleri Arapça olarak açıklanmış bir kitaptır. Vahyin Arapça olmasının anlaşılması için bir sorun olarak görülüp görülmeyeceğine gelince, öncelikle şunu belirtelim ki, ilahi kelamdan istifade edebilmek için ille de Arap olmak ya da Arapçayı iyice bilmek şart değildir. Eğer böyle olsaydı, Farslı Selman-ı Farisi'den Mekkeli Ebu Leheb Kur'an'ı daha iyi bilmesi lazımdı. Ya da Anadolulu Süheyb-i Rumi'den Ebu Cehil Kur'an'ı daha iyi anlaması lazımdı. Ya da Habeşli Bilal radıyallahu anh'tan Velid bin Muğire daha iyi Kur'an anlaması gerekirdi. Yani daha İslam'ın ilk yıllarında bu canlı örnekler bize gösteriyor ki Arap olmamak bir dezavantaj, olumsuz bir yön ya da bir fırsat eşitliği değildir. Bugün de Arap olduğunu söyleyenlerle Arap olmayanların Kur'an'ı anlama ve yaşama hallerine baktığımızda Arapların diğerlerinden pek de farklarının olmadığını görmekteyiz. Vahyin diliyle aynı dil konuşsalar da Kur'an okununca en azından mesajın lafzi manasını anlasalar da vahyin hayata taşınması konusunda onlar da en az diğerleri kadar problemler yaşamaktadırlar. Demek ki sorun vahyin dilini bilip bilmeme sorunu değil, anlayıp kavrayıp iman etme sorunudur. Bu konuda Arap olan da olmayan da aynı oranda fırsat elinde barındırmakta, hatta edindiğimiz bazı izlenimlere göre Arap olmayanlar bu konuda daha fazla imkana sahip olabilmektedirler. Çünkü Arapların çoğu bildiğini zannederek dilin gramer ve yapısıyla uğraşmamakla, bildiğini zannederek bazı asli unsurları bile ihmal etmektedirler. Yani aynen bizim Türkçe bildiğimizi zannettiğimiz gibi. Dili bilmediğimizi bilmek, insanı daha fazla o dili öğrenmeye, merak etmeye sevk etmektedir. Bir yabancı dilin en ince ayrıntılarını öğrenme yolunda çaba sarf etmeye yönelmekte ve bazen bir Arap'ın fark edemediği incelikleri ilahi kelamda fark edebilmektedir. Tarih, Arap olmayan nice hadis, tefsir, akaid ve dil alimlerinin ortaya koydukları başarılara şahittir. İşte İmam Ebu Hanife Rahimullah, Sîbeveyhi, İmam Buhari, İmam Müslim ve daha niceleri. Arap olmayan kavimlerin İslam ile tanışır tanışmaz ilk yaptıkları vahyin dilini öğrenmek olmuştur. Bu gayretler daha İslam'ın ilk yıllarında ortaya çıkmış ve sürekli devam etmiştir.
Vahyin dilini öğrenen İslam bilginleri Kur'an'ı kendi dillerine tercüme etmeye başlamış, kavimlerinin bu kitap ile tanışma yollarını aramışlardır. İslam tarihinin ilk Kur'an tercümesinin Efendimizin zamanında yapıldığını görüyoruz. Bir kısım İranlıların Müslüman olması üzerine kendi kavimlerinden olan Selman'dan, yani Selman-ı Farisi'den yani Fatiha suresinin tercümesini istemişlerdi. Selman-ı Farisi de bunu Efendimiz'e sormuş, izin alarak Fatiha suresini Farsça tercüme ederek onlara göndermiştir. Bu bilgiler Muhammed Hamidullah'ın Aziz Kur'an kitabından alınmıştır. Bu tercümeden sonra da artık Kur'an her dile çevrilmiş, şu an yüzlerce dilde Kur'an mealleri olmuştur. Muhammed Hamidullah'ın 2002'de verdiği bilgilere göre Avrupa'da ilk meal çalışmaları 1141'de başlamış, 1648'e kadar birçok Avrupa dillerince onlarca meal kazandırılmıştır. Bugün Almanca'da yaklaşık 47, İngilizce'de 51, Fransızca'da 31, Latince'de 36, Urduca'da 100'e yakın meal vardır. 1990'lı yıllarda ise Türkçe'de 65 mealin olduğu söylenmektedir. Bugün itibariyle Türkiye'de 150'nin üzerinde meal vardır. Bu çabalarda birilerinin iddia ettiği gibi fırsat eşitsizliği görüşünü yerle bir etmektedir. Kur'an'ın Arapça olması hiçbir zaman hiçbir konuda olumsuzluk oluşturmamış, bilakis hep artı bir değer oluşmuştur. Dil, vahyin iletilmesinin en büyük aracı olmasının yanında Arap olmayan kavimlerin Arapçayı öğrenmeye verdikleri gayrettir. Bölünmek istenen İslam ailesinin birliği noktasında da önemli bir katkı sağlamıştır. Vahyin anlaşılması yönünde de Arap olmayan kavimler için Arapça hiçbir zaman engel olmamış, isteyen istediği biçimde yüce kelamdan istifade etmiştir. Yeter ki amacı ve çabası istifade etmek olsun. O zaman vahiy de kendi dilini konuşmayan muhataplarına kendini daha da fazla açacak, hiçbir zaman dili muhataplarıyla kendi arasında engel yapmayacaktır.